Üretim emirleri. Oluşturulan bir üretim planının üretim emrine dönüştürülebilmesi için üretim planlama ekranından üretim emri, üretim bilgileri sekmesi altında üretim durumu, üretimde olarak değiştirilir ve kaydedilir. Daha sonra bu üretim emrine üretim emirleri raporu ekranında üretim kodu ya da sipariş numarasına göre filtreleme yapılarak ulaşılabilir. Gantt şeması, makina, personel, stok ve fason işlemleri görsel olarak takip edilebileceği bölümdür. Oluşturulan iş emirleri, üretim emirleri menüsü altında iş emirleri sekmesindeki aktif iş emrini yazdır butonu aracılığı ile ilgili birimlere iletilir. İş emri sonuçlandırma işlemi iki farklı şekilde gerçekleştirilebilir. Bunlardan birincisi normal kapatma işlemi. Bu işlem ile seçilen iş emri normal olarak tamamlandığı varsayılarak kapatılır. İkinci kapatma şekli ise özel kapat seçeneğidir. Özel kapat seçeneği yardımı ile ise iş emirleri iş merkezi, makine, operasyon, stok ya da personel bazında kapatmanız mümkündür. Kalite kontrol onayından geçmeyen ürünlerin değerlendirme durumları söz konusu ise veya hurda ürün olarak ayrılmış ise hurda yan ürün sekmesinden tanımlanır. Son işlem olarak stok entegrasyonu yapılır ve üretilen ürün stok hareket girişi, üretimde kullanılan ürünler stok hareket çıkışı olarak işlem görür. Eğer üretim için kullanılan ham madde ve malzemelerin depo çıkışları stok modülü içerisindeki üretime toplu çıkış M R P seçeneği ile yapılmışsa, üretim stok entegrasyonu ekranında çıkışı yapılan miktar sütununda daha önce çıkışı yapılan miktarı görebilmemiz mümkündür.